Evet arkadaşlar, ben Ergün Köysu, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda ahırımızı bitirdik. Izgara sistemli. Bakalım bildiğiniz gibi ızgara sistemsiz çamur, batak, koyunları 10 tane koyun zayi ettik yani ciğerleri amonyak gazından koyunların ciğerleri bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir çıkalım ahırımıza. Şimdi sabahları vallahi çok güzel. Ne çamur var, ne pislik var. Bismillahirrahmanirrahim. Gündüzleri kuzular çıkıyor buraya. Kuzularımız gündüzleri burada. Orada o tarafa geçiyor zaten. Ahırımız şu anda bu şekilde. Dün otluklarını çaptık. Ben yaptım. Yemliğin otluğunu. Çok eski insanlar fındık çubuğundan yapardı bu otlukları. O aklımda kaldı. Böyle çıta aldım. Çıtalardan çaktım. Ondan sonra bu ağaç çok kestim ben arkadaşlar. Yabani kavak. Yabani kavaktan yaptım bunu. Çoğu kişi dedi ki kırılır, tutmaz. Ben dedim ki 2 sene 3 sene gitsin. Şu anda yeter. Maliyetler çok yüksek. Şu anda yapmaya kalksak çok zor. Bir 25 tane 5-10 aldım. Tanesi 110 lira. Çok pahalı arkadaşlar. Ahır gördüğünüz gibi çok güzel, çok ferah. Çamur yok, batak yok, pislik yok. İşiyorlar aşağıya, sıçıyorlar aşağıya gidiyor. Manzara güzel. Manzaramız da güzel. Evet arkadaşlar, süt sağımına devam ediyorum. Peynir yapıyorum. İsteyenlere peynir de kargolayabiliriz. Basıyoruz öyle 5 kilo, 6 kilo, 3 kilo isteğe göre veriyoruz. Dedim ki şu ahırımı bir görün. Koyunculuk yapacaksak o iş bitmiş yani. Izgara sistemi şart arkadaşlar. Çok hayvan öldürdüm. Asitten ciğerleri bitti. Gel böyle çek istersen şuradan. Mesela eski yeri çek böyle. Demir. Sen de çekebilirsin oğlum, çekebilirsin. Eski yeri de çek. Şu anda oraya koyun koymuyoruz. Bayağı kurudu. Şuraya bakın. Olmuyor. Olmuyor. Bak şurada işte, bakın buraya bakın. Şöyle. Olmuyor. Kuzularımız.
2 gündür koyun koymuyoruz oraya. Koyun koysak çamur, batak. Yani girilecek gibi değil. Çek oğlum oralarda. Yani yeni yapacak arkadaşlar. Yapıyorsanız ızgara sistemi yapın. Tamam mı oğlum? Gel. Güzelce çektim mi? Bu kadar başardık arkadaşlar. Maşallah. Havalandırmayı da biz böyle yaptık. Havalandırmayı çekiyor musun? Havalandırmayı da böyle yaptık arkadaşlar. Bilmiyorum. Şu baca şeklinde biz dedik, usta böyle yapalım dedi. Yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Maşallah. Tamam mı? Kapatıyor musun? Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.